Birader.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz.
2 tane Brawl Stars değil. Ay pardon. Kazmayı versene dur. Kazmayı versene.
Tabii ki de şaka, gördüğünüz gibi Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Bu kaçıncı kayıt hiçbir fikrim yok. Yani.
Kanka gel gel. Gel. Al bunu. Al bunu kardeşim. Bu arada al bunu.
Kazma mı vereceksin balta mı?
Kanka eşit çıkmadı ama balta vereyim, ver. Gel. Çünkü bende kalsın, al. Al sen şunu al al al. Al. Al bir tane tohum al. Bir tane havuç ister misin kardeşim?
Ver avuç.
Havuç kardeşim. Sen İbrahim Havuç olmuşsun oğlum. Saçların çekil önünden, çekil diyorum ha.
He.
Pardon. Ama önüme çıkmasaydın kardeşim. Yani öyle bir sorun. Bu arada köy bulalım. Fragman.
Gel sen beni takip et. <gasps> Mal mal düş.
Diyordum kardeş.
Neyse arkadaşlar, ben köy bulup kaydı devam ettireceğim. Yoksa video bitmez. Arkadaşlar ne zamandan beri geziyoruz. Başardık. Ama köyde demirci yok. Yolda papanlarımız oldu. Bakın Mustafa benim bir tanesini, şu kırmızılıyı çaldı. İlk ben gördüm kırmızılıyı. Aldı onu hemen ama ben de şu maviyi aldım. Evet, her şey. Kırmızılığıma çöktü benim. O benim. Neyse gelmişse gidelim. Köyde demirci yok arkadaşlar. Köy fakir fakir. Abi sen de gel gel. Yaparsan seni öldürürüm bu arada. Ölmek ister misin? Oğlum hayvan. 11 tane vardı, 4'ü düşürdü hayvan herif. Benim lan o geri zekalı. O benim, benim. O benim mal. Lan kız. Uçtu ki. Aha. Allah. Üf, benimkisi daha güzel bu arada. Sarı gri yakıyor.
Ben de senin ağzına bir kere demir kılıç soksam. Nerede lan crafting? Lan kuşlarım nerede? Gel babacık babacık. Babacık. Arkadaşlar yolda köpek gördüm. Mustafa benden bir tane kemik istedi. Ben de onu kırmadım, verdim. Vermez olaydım. Köpek buldum. İki tane diyor ki iki tane evcilleştiriliyor dedi. Ben tabii inanmadım. Vermeseydim. Şu an köpeğim de olacaktı. Kardeş bu arada köy arıyoruz yani biz demir bile bulamadık. E oğlum biz eski yere gidiyoruz bu arada, haberin olsun. Eski yere geldik biz. Gelin oğlum. Şu hayvan var ya hepsini yedi arkadaş. Aha at at at. At. Yeme. Sevmedi seni. Sevdi. Ama evrim yok. Fakir. Üzerine çıkacak şeyin yok ki. Dur bakayım nasıl yapılıyor. Eğer nasıl yazılıyordu lan? Oğlum yumuşak G ile yazılmıyor. Neyle yazılıyor lan bu? Ne? Galiba yapılmıyor. Oğlum o kadar Minecraft oyuncusuyuz eğerin yapım. Ay eğer diyorum oğlum. Eğer değildi ya oğlum, what the fuck? Bu böyle mi yapılıyor?
Neyse, ben balık görürsem balık avlayacağım kemikten. İnşallah köpek yapacağım. Bu kimin lan? Benim mi? Heh, benim. Benimkiler nerede? Mavili kolumda. Gel oğlum. Köy. Hayır oğlum, bu farklı. Vallahi farklı. Allah belamı versin tabi. Ama farklı yani. Zor. Zort. Bas. İstersen bas, istersen basma. Bunda da oğlum bütün köyler fakir ya. Ayıp değil mi? Bütün köyler fakir. Aa! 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 Kanka kuşlarım beni bırakmadı. Kanka benim öldüm de kuşlarım beni bırakmadı. Helal lan. Al kanka, intikamımı da al. İntikamımı al. Ama arkadaşlar ben böyle kuş görmedim. Yanımdalar lan. Bak ölsem bile yanımdalar. Evet. Neredeler lan? Arkadaşlar televizyon açık, inşallah ses gelmiyordur. Gelemeyeceğim bir iki dünyanın en boktan Minecraft videosu oldu. Ben bir daha Minecraft videosu çekerken ev falan yapacağız arkadaşlar. Çünkü yani bak bak kuşlara bak, beni bırakmadı. Helal lan. Helal olsun. Neyse arkadaşlar, hadi ben videoyu kapatıyorum çünkü yani affedersiniz de bokum gibi oldu video. Yani aşağıya Real Fox'a abone olmayı unutmayın.
Neyse, golem benim ağzıma verdiğine göre ben videoyu da yükleyeyim. Kimse izlemeyecek büyük ihtimalle. Eğer buraya kadar izleyenler varsa, eğer Antalya'daysa buluşacağım. Yani daha ne yapayım oğlum? Sizinle buluşuyorum. Aa! <laughs> Ha, demir golem tarasını bak, senin kuşların yanında değil, benim kuşlarım yanımdaydı. Videoda şahit. Bak, videoda izlersin, kuşlarım yanımdaydı benim. Vallahi ölsem bile kuşlarım yanımdaydı bak. Ben videoyu yüklüyorum, izlersin. Dur lan, acaba buradan köy çıkar mı böyle? Ne? Kanka po bütün canavarları öldürsün anlık demir golem. Sen gel hele, gel gel. Lan köy buldum. Bak videoyu atacağım, izlersin. Ha, buldum. Bak. Aa, burada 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 burada. Heh, görüyor musun? Hayırdır lan? Hayırın yolu hayırdır lan? Eşek. Ka ben hayalim gerçekleştiriyorum. Creeper tarafından patlıyorum. Aa! Oğlum ölmedim lan. Videoyu izlersin vallahi, her yerini izle. Arkadaşlar neyse, ben denizi keşfettim, zaten öldük. Wow kanka, parıl parıl burada şey var. Oh, neydi lan bunun adı? Bunun adı neydi lan? Ben suyun dibindeyim de niye boğulmuyorum ben?
He. Lan mağaraya geldim birader. İsmime doğru kırsana. Lan demir var bir sürü. Arkadaşlar siz böyle böyle seviyorsunuz ama ben şu an yani. İsmime doğru geldi, gözükür mü bilmem. Oha lan dünyası var. Ha, izleyiciyi alsana, izleyiciyi al. İzleyiciyi alsana. Ne yaptın oğlum sen? Tövbe tövbe. Arkadaş kırmıyor. Altın var kanka. Bir elmas yok. Redstone da var, mükemmel ama elmas nerede? <gasps> Elmas da var. Hem de iki tane. Ne oluyor lan? Dışarı gözüküyor birader. Oğlum şey yaşlanmış lan. Neydi? Memati. Arka sokakta. Lan cadı var. Yapmazsam olmaz, yapmazsam olmaz. Kanka burada cadı var. Zombiye vs atıyorlar. İksir içiyor terbiyesiz. Oğlum izleyiciyi al, izleyici. Almadın. İzleyici diyorum mal, yaratıcı demiyorum. Yok arkadaşlar, siz beni anlıyorsunuz zaten. Ben şu an izleyici de değilim. Diyor aldım. Çok güzel izleyici değil. Bu yaratıcı değil zaten.
Evet. Ne oldu? Arkadaşlar buna izleyici diyor yani. Siz de buna istediğiniz kadar liçleyebilirsiniz. Ye.
Kanka bir şey sana sen götür. Bak kanka.
Ya şuna izleyici.
Direktman Çıkayım bir dakika.
Bak.
Oğlum sen neden ayrıldın?
Kal. Nasıl görüntüyü alayım öyle?
Kanka bak bak. Söyleyeyim bak. Bak gel. İzle. Şimdi izle bak. İzleyici, yaratıcı. Bak burada izleyici yok. Sana diyorum izleyici değil.
İzleyiciyi yapmayı bilmiyorsun o zaman. Ya arkadaşlar yani izleyici yok diyor. Yaratıcı aldığında izleyici otomatikmen açılıyor arkadaşlar. Yani otomatikmen derken açabiliyorsunuz. Oğlum nereye gitti lan video? FNF'nin Brawl Stars hali mi çıktı? What the fuck? What the Karen var birader Sünger Bob'tan. Tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar hadi dünyanın en boktan videosu C ve Faruklara abone olun Real Talks'a da.
Ben
Hadi hadi.
Bugün arkadaşlarımla beraber
Bir şey diyeceğim. Ben bakır modunu bulmaya çalışıyorum şu an.
Oğlum izleyici alırsan bulursun da bilmiyorsun işte. Nasıl?
Ha. Ha.
Ya bak getir lan görüntünü getir. Getir görüntünü. Oğlum bir şey diyeceğim. Bu adam izleyici de ben niye değilim? Adam
Ben nereden bileyim kanka? Bana 2 saattir bana atıp duruyor ya.
kendine mi yaptın lan?
Kızıp duruyor. Sabrımı zor tutuyorum ha. Harbi diyorum.
Tutamazsın ki.
Tutarım.
Neyse anlayanlar anladı. Lan benim yüzüm gözüktü. Neyse. Zaten ve farklarda da gözüküyor.
O var oyun. Ben şu an böyle şeye geldim.
Video 18 dakika lan. Rekor kırdım. Ben şu an burada video arıyorum.
18. Oğlum benimki 20 dakika falan lan.
Neyse arkadaşlar hadi ilk Minecraft videom bok gibi oldu. Yalan yok. Hadi bay bay arkadaşlar.
Ne alaka?
Kapattım.
Hayır kapat. Hayır aramayı kapatma ama.
Oğlum videoyu kapattım.
Ha. Şu an ben bakır madeni bulmaya, bakır yerini bulmaya çalışıyorum.
Neyse.
Kanka sen de gel. Bilmiyorum ben sana neden bakır olmuyor. Sen neden izleyici olmuyor ama bilmiyorum. Elmas var.
Arkadaşlar neyse hadi bay bay dedi, kapattım dedi, inandı, kapatmamıştım. Hadi şimdi gerçekten kapatıyorum.
Ya oğlum sen